Arkadaşlar Tiflis'ten beşinci gün hepinize günaydın, merhaba. Bugün e, dün aslında doğru düzgün bir yere gitmedim çünkü çok yorgundum. Birkaç bir yere gittim, onları da sizlerle paylaştım zaten. Bugün Tarihi Kronoloji Müzesi'ne gideceğim. E, taksiyle gideceğim. Burada Bolt uygulaması var, Yandex Go uygulaması var. Bu uygulamalardan güvenli ve ucuz bir şekilde taksi çağırabilirsiniz. Aynı zamanda e, scooter falan da kiralayabilirsiniz. Market siparişi verebilirsiniz, yemek siparişi. Bunların hepsi uygulamanın içinde mevcut. Ee, onun haricinde ilk başta Dry Bridge Market diye bir yer varmış. Oraya uğrayacağım. Ee, böyle ikinci el eski malzemelerin falan satıldığı bir güzel bir yermiş. Yürüyerek oraya geçiyorum. Yaklaşık dokuz yüz metreydi. Normalde bugüne kadar hep yürüdüm. Hiç toplu taşımaya veya taksiye binmedim. Hatta dünden önceki gün tam yirmi kilometre yürümüşüm. Bayağı yorulmuştum o yüzden. Burası da Tarihi Kronoloji Müzesi, yaklaşık olarak benim bulunduğum otele on kilometreymiş. Yürüme iki buçuk saat falan yazıyordu. Normalde yürüyecektim. Ama dedim şimdi hiç on kilometre yürümeyeyim. Zaten buradan oraya taksi on yedi lira yazıyormuş. Ee, bugün biraz daha dinlenme günündeyim diyelim. Sizinle bugün o marketi gezeceğim. Oradan da e, Tarihi Kronoloji Müzesi'ne gideceğiz. Orayı keşfedeceğiz, bakacağız. Gördüğüm her şeyi sizle paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada e, burada buradan atıyorum Batum'a veya başka bir ile geçmek için e, otogar ararsanız eğer otogar, terminal tarzı şeyleri sorduğunuzda anlamıyorlar. E, bunun için Ortaçala demeniz gerekiyor. Ben de bir iki gün içinde Batum'a geçeceğim. O yüzden biraz araştırmıştım. Ortaçala derseniz gösteriyorlar. Buradan oraya vasıtalar var. Ee, bakalım ben nasıl gideceğim, onu da size paylaşacağım. Tiflis'te şu an bir çocuk oyun parkındayız. Ufak bir park. Burada da her yer heykeller. Yılmaz Büyükerşen bunu heykelleri yapmaya başladığında herkes etrafı doldurdu diye bir ton laf yaptı ama bunlar bence gayet işe yarıyor. Evet arkadaşlar, Dry Cleaning Market'e geldik. Şu boynuzlar çok hoşuma gitti ya. Bir tane alsam ki. Her yerde var. Vikingler mi bunların ataları acaba? Çünkü her yerde boynuz var, şarap var. Boynuzda şarap içiyorlar belli ki. Madalyon, madalyonlar var. Bizim oranın bit pazarı gibi galiba. Eski paralar. Eski kameralar, megafonlar, bu şekil kilimler. Şöminem olsaydı şunu alırdım.
Şu kılıçlar çok hoşuma gidiyor da tarihi eser diye şimdi Türkiye'ye sokmazlar bunu. Otel odasına da kılıçla girilmez anasını satayım. Buranın mutlaka daha devamı vardır diye düşünüyorum. Yeni malzemeler de var, eski malzemeler de. Bildiğimiz bizim e, Türkiye'nin bit pazarı gibi arkadaşlar. Yani eski ürünler de var, yeni ürünler de var. Plaklar da var. Buranın sanatçıları galiba. Takılar çok fazla, madalyonlar, paralar, eski kameralar, saatler, Hot Wheels serileri. Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels. Dünya haritası var. Bunun şu aşağıda da birkaç standı var ama onlar sadece kıyafet galiba. Ufak tefek standlar. Yo, karşıya doğru daha gidiyor. Oraya da bir inelim. Şuradan bir turlayalım bakalım. Eski asker miğferleri de var. Bozuk paralar var. Gaz maskeleri var. İşte bunları almak sorun değil de bunlar gümrükte geçer mi geçmez mi? Bir de o var. Pirinç malzemeler. Buradan alıp Türkiye'de satmak lazım bunları. Tekli dürbün. Küçük suikast bıçakları. Çok güzel saatler var. Bende bir saat tutkusu var çünkü. Burada da gözlükler var ama gözlükler ikinci el galiba, evet. Ama üstlerinde sıfır etiket var, ondan da emin değilim. Sıfır da olabilir. Burberry, Cartier, David Beckham. Fiyatları ne kadar onu da merak etmedim değil aslında. Prada var aynı şekilde. Fendi. Buradan beğendiğimiz bir tane var mıdır sorsak. Gold takmam. Damla model seviyorum ben daha çok. Damla modelde çok yok. Boss var. Şu Boss'u sorabilirim. How much? Sorry? one hundred forty lari. yüz elli lari falan yapar. Yani iki buçuk milyar. bin dört yüz lari ise eğer zaten sıkıntı. Lari ise deli para yapar.
yüz kırk, yüz kırk, yüz elli. Adam direkt arabayla gelmiş. Antika dükkanı gibi. Silah alamayanlar için silah resmi de var. Çok güzel şeyler var. Oo, orada harika bir boynuz gördüm. Çok güzelmiş. Hem yeni hem antika hem hediyelik hem süs olarak çok fazla ürün var arkadaşlar. Buraya doğru devam ediyor. Buradan yol kenarından bildiğiniz kaldırım üzerine kurulmuş pazar. Yanlış öğrenmediysem her gün akşam beşe kadar varmış. Burada plakalar var aynı şekilde. Boynuzlar, fotoğraf makineleri, dürbünler. Çoğu savaş zamanı ürünler gibi dünya haritaları var. Bakın e, burada Türkiye'nin yarısı başka bir yere ait. Burada da Türkiye mi yazıyor anlamış değilim ama. Başka bir harita varsa bunu orada da bakmak istiyorum. Buna Türkiye nerede? Hı, şurası. Ankara yazan yer. Şurası Ankara. Başka harita var mı? Evet, burası Türkiye, Türkiye aynı şekilde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. İkiye bölünmemiş burada. Aslında çoğunluğu turistler için kurulmuş pazar. Daha çok böyle e, antika pazarı gibi değil de gelen yabancılara kendi kültürel miraslarından e, bir şeyleri satmak için kurulmuş bir pazar bence.
Pazarda eski antika ürünler, savaş ürünleri, tarihi anlatan şeyler, geçmiş tarihlerin haritaları, e, miğferler, bıçaklar, kabzalar, boynuzlar. Çok zamandan eski zamandan kalma ürünler mevcut. Daha çok Avrupa'dan gelen insanlara bunları satıyorlar. Avrupa'dakiler de ya süs yapıyor ya tarihi olarak satıyor. Yani çok buranın halkına hitap eden bir yer değil. Bit pazarı gibi değil yani. O yüzden ben de şey demiyorum zaten. Hani ilk baş demiştim ya, bit pazarı gibi. Aslında değil. Turistlere tarihini satmak için kurulmuş bir pazar. Şunlar da antika mı artık nedir bilemedim, anlamadım. Şurada deli gibi yazılar var. Ve zaten pazarın içerisinde Gürcü satıcılar var. Ama şey yok. Mesela Gürcistanlı vatandaşların alışveriş yaptığını göremedim. Genelde hep Avrupalılar var. Genelde de hep şeydeler böyle. E, ya hediyelik eşya ya da tarihi eserlerin olduğu standlardalar. Çünkü buradan onlara göre ucuz alınacak bir şey kendi ülkelerinde çok fazla para yapabilir. Ya da çok güzel bir süs aksesuar olabilir. Burada burada gibi böyle atılmış şeyler kim bilir kaçıncı senelerden kalma. Bu parkın içi de aynı şekilde pazar. Daha pazar diğer tarafa doğru devam ediyordu ama çok fazla uzadı. Buranın içerisinde ise her yerde tablolar var. Yani çoğunluğu tablolardan oluşuyor galiba. Diğer tarafta öyleydi, o yüzden girmedim. Bu parkın tamamı bildiğiniz açık hava satış müzesi gibi bir yer. Çok güzel tablolar var, yok değil. İleride yine hediyelikçiler var, şapkacılar var. Gene aynı şekilde boynuzlar. Ya şunlar efsaneymiş, bunlara bittim. Niyeyse ben boynuz çok sevdim galiba ya. Yani gerçekten inanılmaz süsler var ama hani bunları nereye koyabilirsin? Nasıl götürebilirsin? Götürmene izin verirler mi? Gümrükte el koyarlar mı? Sorry. How much? One thousand lari. One thousand. Aslında çok güzel duruyor. Şu kılıçlar işte çok güzel. Bayıldım. Ben bıçak, kılıç, bu tür şeyleri çok seviyorum galiba, boynuzlar falan. Ama İşte götürebilir misin? Gümrükte takılır mı? Tarihi eser derler mi? Bir şey derler mi? Yani havaalanına kılıçla girilir mi? Bunlar genelde arabayla gidenler içindir diye düşünüyorum. Havaalanına kılıçla alacaklarını zannetmiyorum. Burada aynı şekilde resim yapan bir abimiz var. Burası bu şekilde arkadaşlar. Pazarda çok güzel şeyler var. Ee, çok güzel kullanışlı şeyler var. Bunlar gerçekten çok eski malzemelere de benziyor. Yani Türkiye'de olsa herhalde bunlar antika servisinde falan olurdu. Şunların güzelliğine bakar mısın? Sorry. How much?
Five hundred lari.
five hundred.
From from Germany.
Germany.
This is three thousand. It's all three thousand lari.
Oh. Bayağı da aslında pahalı fiyatlar. Güzel fiyatlar ama çok eski. Çok güzel.
Azerbaycan.
Turkey.
Turkey.
I am from Turkey.
Ee, İstanbul.
İstanbul.
Benim çalışıyor İstanbul.
Türkçe biliyorsun.
Az.
Georgia.
Profesyonel ressam var. Benim, benim profesyonel ressam.
Profesyonel ressam.
Profesyonel ressam.
İstanbul'a geldiniz mi?
İstanbul, Rize, Hopa, Rize, Ankara, Ankara, Rize, e, kafe, kafe, Armenia kafe.
Ankara, Eskişehir. Kafe. Ee, duvarlara, duvarlara yapmışlar.
Ha, ressam, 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 ressam.
Çok güzel. Bakabilir miyim?
Bu eski yok. Bu es, eski yok.
Kingston. Bu yeni.
Ya, bu eski. Antik.
Çok güzelmiş. İnce olması çok güzel de.
Ha, beş, beş, beş yüz lira.
Şunun fiyatına ne demiştin abi?
Ha, süper eski. Evet.
Fiyat? How much?
Three thousand lira.
three thousand.
Three thousand lira.
three thousand.
Oh,
üç yüz lira.
super steel.
Uçakla gider mi acaba?
Super steel.
Hmm. Çok güzel. Ee, uçağı alırlar mı bir araştırıp bundan alacağım. Uçağı almayabilirler.
Airport?
Airport. Almazlar mı?
Document is.
Direkt yazıyorlar, alıyorlar.
Document is English, Russia.
Thank you.
Adam profesyonel ressammış. Daha önce Türkiye'ye gelmiş. E, kafelerin duvarlarını boyamış. Resim yapmış Hopa'da falan. Uçağı almıyorlar dedi kılıçları. Ee, buraya yazı yazıyorsun. Yazı bildirgesi yapıyorsun. Onlarla işte e, göndermen gerekiyor falan filan tarzı bir şey dedi. Ben uçağı almıyorlar deyince gerisini dinlemedim zaten. Uçağı almıyorlarsa <laughs> arabayla gidecek halim yok. Adam ama şey e, profesyonel ressam kimlik kartım var. Sanatsal bir kimlik kartı, onu gösterdi. Az uz da olsa Türkçe bilenler var. Çok Türk geliyor normal. Türkiye'ye çok gelmişler. Daha önce de gelmişler. Pazar bu kadar arkadaşlar. Fiyatlar bu şekilde iki yüz, üç yüz, yüz lira. Yani bunlar da tabii e, Gürcistan halkı da aynı Türk halkı gibi pazarlık sünnettir. <laughs> Pazarlık yapılabiliyor. Yani Avrupa'da böyle bir şey yok ama burada var. Pazarlık yaparsanız çok daha uygun fiyatlar alabilirsiniz ki ben e, bindiğim teknelere, turlara bile ufak bir pazarlıkla, yani bir burun kıvırmayla yarı yarıya fiyat düşürdüğüm oldu burada. Aynı otelde kaldığım e, bir çift vardı. Onlar söylemişlerdi mesela. Onlar tekne turuna altmış liraya binmişler. Ben otuz liraya binmişim. Gibi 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 gibi. Şimdi e, buranın kronoloji müzesine geçeceğim. Oradan da size bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. İzlemede kalın. İlk taksimizi çağırdık arkadaşlar. Ee, böyle taksinin şu an nerede olduğunu, kaç dakikada sizi nereden alacağını, karşıdan bu taraftan e, hepsini seçebiliyorsunuz. Taksiye fotoğrafınız zaten yüklü, orada görüyor. üç dakika içinde gelecek dedi, bekliyorum. Taksimiz geldi arkadaşlar. Hello. Taksimize bindik arkadaşlar. Şimdi yola çıktık. Benim buradan girdiğim konum güncellemelerin hepsi oraya düşüyor zaten. Şu an direkt yola çıkıyoruz. Nereliği bile sormadı. Dil bilmemize gerek kalmadı. Herhangi bir dil bilgisine ihtiyacımız kalmadan yola çıktık. Çünkü direkt nereye gideceğimi işaretlediğim için direkt hoş geldin. Bu kadar. Sonra direkt yola çıkıyoruz zaten. Şimdi yola çıktık. Ee, tarihi Kronoloji Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Yaklaşık olarak yirmi altı dakikalık bir yolumuz varmış. Yaklaşık on beş lira gibi bir rakam tutacak. Bu arada K F C hala Gürcistan'da açık. Mezarlıkların arasından çıktık. Böyle bir yere ulaştık. Gideceğimiz yerde tam şu karşıda. Burası da mezarlık.
Taksiyle yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. Şehir merkezi çok düzgünken tepelere çıkan yollar gerçekten çok bozuk. Burada yaklaşık on beş dakikadır mezarlığın içinde gidiyoruz galiba. Gideceğimiz yol en kısa yol buraya gösteriyor. Şu şekilde. Karşımızda çok e, büyük bir göl var az önce gördüğünüz. Bizim gideceğimiz tepede sol tarafta. Trafik oldukça yoğun burada. Herkes buraya gidiyor galiba. Sağ tarafımızda çok büyük bir göl var. Aynı zamanda bir iki tane de sahili var. E, vakit olursa size oraları da gösteririm. Gideceğimiz yer anıtlar. E, şu karşı tepede. Tam şurası. Anıtlar gözüktü arkadaşlar. Çok devasa, çok güzel. Yine trafik oldukça yoğun. Taksiyle gelmenizi tavsiye ederim. Çok daha kolay. Sonunda geldik arkadaşlar. Şimdi çıkacağız. Çıkmadan önce böyle bir yere geldim. Bir soğuk kahve alayım dedim. Ee, burada tabii ister istemez kon, bu araçlarda satış yapılıyor birkaç tane. Ee, bir soğuk kahve yirmi lari. Bu karpuz bardakları on lari. Dondurma on lari. Smoothie milkshake yirmi lari. Bilginiz olsun. Kahvemizi aldık. Soğukluğu idare eder, buzlu değil ama gayet soğuk. Şimdi bu gördüğünüz basamakları tek tek tırmanarak tepeye varacağız. Anıt gerçekten devasa. Buradan bile çok büyük gözüküyor. Buradan şehir manzarası da çok güzel gözükeceğine eminim. <coughs> Çok fazla gelen giden insan var ama bugün hava gördüğünüz gibi biraz kapalı. Kapalı olduğu için de az kişi olduğunu düşünüyorum. Hafta başı pazartesi günü anıt bu şekilde. Buradan da tüm şehir manzarası gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar kilo vermek istiyorsanız Gürcistan'a gelin. Her yer yokuş, her yer merdiven. Ben bugün taksiye bindim. Bunu da binmeseydim her gün beş on kilometre <laughs> yol yürüyor olacaktım. Yani kilo vermek için bile ideal bir ülke. Şunu fark ettim. Şehir merkezi ne kadar gelişmiş olursa olsun kenar mahalleler çok daha geri gibi duruyor.
Bayağı bir basamak var yalnız. Burayı tırmanıyoruz. Şehrin tepesi gibi. Meşhur sütunlara, kalelere geldik arkadaşlar. Ben bunları taşa oyma falan zannediyordum. Ama meğer hazır plakalarmış. Yani bir beton direkt dikilmiş, etrafına plakalar yerleştirerek elde edilmiş. Ama ona rağmen gerçekten çok ihtişamlı. Bu sütunların hemen arka tarafında çok çok güzel bir manzara var. Ön taraftan yüksek merdivenlerden çıkıp burada güzel fotoğraflar çekildikten sonra arka tarafına geçmeyi unutmayın. Burada şehir manzarası, burada ise çok güzel bir göl manzarası var. Burası aslında bir göl. Deniz gibi duruyor. Burada da sahil var. Şu an denize giren çok ufak bir kitle var şurada. Onun haricinde giren çok yok. Şu karşı taraflarda birkaç tane sahil daha var. Gürcistan'dayız, Tiflis'teyiz. Tarihi kronoloji anıtının önündeyiz. Çok güzel bir manzarası var. Gelmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar burası çok güzel ya. Benim buradan gidesim gelmedi. Yaklaşık bir saattir falan burada oturuyorum. Abi ilk defa Tiflis'te böyle esen bir yer gördüm ya. Çok güzel esiyor, manzarası çok güzel. Arkam şöyle, manzaram böyle. Çok keyifli esiyor. Şurada bir çadır yeri olsa direkt çadırı kurar burada kalırdım herhalde. Abi mükemmel bir yer ya. Klima yirmi dört saat açık. Benim odam böyle güzel rahat esmiyor. Harika.
Şimdi burayı tamamen gezdik, artık yeter. Bu tarafta çok güzel bir şehir manzarası var. Bu tarafta bir kilise. Bu tarafta anıt. Bu tarafta deniz göl manzarası var. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Fakat bilmeniz gereken şeyler. Üst tarafta, yani bu kısımda tepede yiyecek, içecek satılan herhangi bir yer yok. Yani yanınızda su yoksa sıkıntı. Ben aşağıdan en baştan girişten kahve almıştım. O beni idare etti. Şimdi çok susadım, gidiyorum. Allah'tan burası biraz esiyor. Anıt gerçekten çok güzel. Unutmadan söyleyeyim. Anıtın sağ tarafında ve sol tarafında bu şekilde yüksek merdivenler var. Tepeye çıktınız. Hem manzara çok daha iyi gözüküyor, hem de anıtı daha yakından görüyorsunuz. Anıtın yüksekliğini şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şurada insanlar fotoğraf çekiniyor. Ne kadar küçük kaldıklarına bakın. Aynı şekilde. Biz bu arada yerden bayağı yüksek bir yerdeyiz. Çok güzel yapmışlar. Bu taraf şehir manzarası. Bu taraf göl deniz manzarası. Diğer taraf gene şehir manzarası. Tam tepe lokasyonda çok güzel bir yer. Bolt uygulamasını gerçekten çok sevdim. Tıklıyorsun, senin olduğun yere üç dakika içinde taksi geliyor. Hiç konuşmuyorsun bile, direkt seni alıyor, rota belli, gideceğin yer belli, her şey orada giriyorsun. Geliyor, seni alıyor, gidiyor. Bence çok iyi. Şimdi gezdik, gidiyoruz.